Arnavutköy'de Gazze'de yaşanan insanlık trajedisine dikkat çekmek ve mağdur durumdaki Filistinlilere destek olmak amacıyla ilçe sakinleri bir araya geldi. Bir günlük hasılatım Gazze için, bugünkü alışverişim Gazze için sloganıyla başlatılan yardım etkinliğinde esnaf ve vatandaşlar tek yürek oldu.
Cuma günü bereketi dediler, Gazze'deki trajediye sessiz kalamadılar. Esnaf bir günlük kazancını Gazze'ye bağışlıyor.
Yapacağımız her kuruş yardım oradaki kardeşlerimizin umutlarının yeniden dirilmesine vesile olacak. Bugün yaklaşık 1,5 milyon Gazze'li kardeşimiz tekrar o yıkılmış evlerinin önüne geldiler. Gerekirse çadır kuracağız, burada direneceğiz diyorlar. Dirençleri, çabaları İslam'ın şerefi için, bizim namusumuz için. Dolayısıyla bizim burada yapacağımız yardımlar, bizim burada canı gönülden yapacağımız dualar onların için ihtiyaç. Onlar bizim için direniyorlar.
Görüntülerin adresi Arnavutköy. İlçe sakinleri Gazze'deki masumlar için bir araya geldi. Bir günlük hasılatım Gazze için, bugünkü alışverişim Gazze için sloganıyla başlatılan yardım etkinliğinde esnaf ve vatandaşlar tek yürek oldu.
Bugünkü kazancım Gazze için diyerek tezgahındaki ürünleriyle bir mazluma yardım eli uzatacaksınız. Ne mutlu size. İşte bizler için gerçek kazanç budur. Mevlam işlerinizi kolaylaştırsın, bereketlendirsin. Değerli hemşehrilerim, bugünkü alışverişim Gazze için diyerek aldığınız her ürün, yaptığınız her bağış bir çocuğun yüzünü gülümsetecek. Bir ailenin sofrasında bereket bulacak inşallah.
Binlerce kişinin katıldığı etkinlikte vatandaşlar birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Biz de bu programda Gazze'li arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin yanındayız. Arnavutköy Belediyesi'ne ve başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Bu tür yardımları devam ettirir inşallah.